Give it to me like.
Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere far parlatma makinesi yapacağım. Elimden geldiği kadar sizlere göstermeye çalışacağım. Pratik, ucuz bir şekilde. Maliyeti bana şu an kaça mal oldu? Yani yirmi lira civarında bir fiyata mal oldu. Şu an fiyatlarına baktığım zaman far parlatma makinelerinin yüz yüz elli lira arasında bir maliyeti var. Ne gereği var? E, genelde beni takip eden arkadaşlar bilirler. Elimden geldiği kadar önce kendim yapmaya çalışırım. Yapamazsam hazırını alırım. E, yapılabilecek bir ürün olduğunu tahmin ettim. E, o yüzden yapmaya çalıştım. Hemen kısaca pratik ben size göstermeye çalışayım. Neler lazım arkadaşlar bize? Şu tarz bir kavanoz lazım, kapaklı. E, dikkat edin, büyük olmasın. Ne kadar küçük olsa o kadar iyi olur bizim için. E, dar ve uzun olması avantaj. Yani bundan bir, bir tık daha küçük olabilir bence. Ben bir küçüğünü bulamadığım için bu tarz bir kavanoz işimi görür. Kavanozun kapağını iki tane delik açıyoruz arkadaşlar. Sebebini birazdan göstereceğim size. Ee, elimizdeki ürüne göre birisi biraz küçük, birisi bir tık daha büyük. Artık onu siz kendiniz açarsınız. Ben matkapla ucuyla açtım. Ne lazım başka? Ee, hava hortumu lazım. Bunu akvaryumcularda bulabilirsiniz arkadaşlar. Hava hortumu diye geçiyor. Bende var. Ben akvaryum işi de yaptığım için biliyorsunuz. Takip edenler bilirler. E, şu kadarcık bir parça yeterli. E, bunun metresi iki iki buçuk lira. Bir yarım metre alsanız akvaryumcudan e, işinizi çok güzel görecektir. Şu kadar bir yaklaşık kaç on beş santim civarında bir boru bu. Arkadaşlar başka ne lazım? E, yeteri kadar uzun kablo. Niye yeteri kadar? Şimdi ön farı yapacağız ama ben arka stopları da yapmak istiyorum. O yüzden e, uzun tuttum. Hatta ölçmedim. Bu da yetmeyebilir. Yani buna da ek yapabilirim. Aklınıza bulunsun. Hani arkayı yapmak istiyorsanız baya yani arkaya gidecek kadar. E, çünkü bunu aküden çekeceğiz arkadaşlar, akımı. on iki volt aküden çekeceğiz. En önemli şey e, ampul. Bu ampul ne ampulü arkadaşlar? Size şöyle söyleyeyim. E, sinyal ya da stop ampulü alabilirsiniz. Ben e, stop ampulü aldım. Sebebi ise içerisinde iki tane e, tel olduğundandır. Tel amacı, yani şöyle söyleyeyim. Ben size bu mantığını anlatayım önce. Isı üretmeyeceğiz arkadaşlar. Solüsyonu bunun içine koyduktan sonra ampulü ısı üreteceğiz. İç, içerisinde zaten bu solüsyon yaklaşık altmış yetmiş derecede buharlaştığı söyleniyor. O seviyeye getirdiği zaman da buharı e, bu hortum yardımıyla çıkartacağız. Şimdi e, siz sinyal lambası da alabilirsiniz. Tek e, telli. Ben stop aldım. Niye? İçerisinde iki tane tel var. İkisine bir bağladım. Şu aşağıyı göstereyim şöyle. E, ikisine bir bağladım. Burası artı, burası e, eksi. Lehimledim.
Şu an ikisi bir yanıyor. Yani tekisin, tekini yakmak istiyorsanız şunun tekine lehimleyeceksiniz. Ben ikisine bir lehimledim ki ikisi bir yansın, daha kuvvetli ısı üretsin diye stop aldım. Bunun fiyatı on beş lira. İşte beş liralıkta on liralıkta kablo gitse yirmi liraya mal oldu bu düzeneğimiz. Hemen hızlı bir şekilde e, size nasıl yapılacağını göstereyim. Şimdi ampulümüzü şu şekilde altına lehimledik ve e, artı oldu bu. E, eksiği de yanına lehimledik. Burası tamam arkadaşlar. Bunu şunu da bir daha açayım şöyle. Sıcak silikon da lazım. Şimdi bunu siz e, daha önceden de geçirebilirsiniz bunu tabii. Ben size göstermek amaçlı sonradan geçiriyorum. Küçük deliğe, üstteki yani tam ortadaki küçük deliğe geçiriyorum şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde ampulümüzü buraya şey yaptık. Sonra diğer deliğimize de ne yapıyoruz? Buhar çıkışını yapacağız. Bunun ucunu şöyle hafif yan keserseniz, çıkışı şu düz değil de hafif açıyla keserseniz e, şu şekilde buhar çıkışını fara daha güzel, şu far olduğunu düşünün, şu şekilde daha güzel denk geliyor. Yani yuvarlak olduğu zaman şey yapmayabilir ama şu kesim açıyla kestiğiniz zaman daha güzel olacağını tahmin ediyorum. Şuna e, deliğe oturtuyorum. Deliği de e, ölçülü yaptım ben. Yani sıkı sıkı giriyor. Şu kadar bir girse yeterli arkadaşlar, az bir şey. Şimdi sıcak silikonu içine de çekebiliriz, buhar kaçmasın diye, ama içeride ısı oluşacağı için sıcak silikon eriyip e, içine akabilir ve solüsyonun yani kimyasını bozabilir diye düşünüyorum. Belki de bozmaz, bilemiyorum. Onu, ama onu riske atmayacağım için sıcak silikonu sadece dıştan yapacağım. Çünkü içeride ısı olacağı için. Şimdi şunu bir boyutunu ayarlayalım. Lambanın şöyle dik durmasını istiyorum. Biraz yan duracak ama tabana değsin. Ee, solüsyonu da çok koymayacağım. Yani lehimlediğim yere kadar gelmesin. Yani yarıdan biraz daha aşağı tutacağım ki e, üste değmesin elektrik aksamına. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ürünümüz şu şekilde olacak. Şimdi ne yapacağız? Ee, hem boruyun hem de elektrik kablosunun olduğu yere silikonu sıkacağız ki arkadaşlar buhar oradan kaçmasın. Evet, e, görmüş olduğunuz gibi ürünümüz hazır şu an. Ben ışığı denedim tabi. Arabanın aküsüne e, değdirince artı eksi şey fark etmiyor arkadaşlar. Yani şu artı olsun bu eksi olsun fark etmiyor. Dikkatli olun. E, asla uçları, yani bu ucu aküyü birbirine değdirdiğiniz zaman iki kabloyu öbür taraftan lehimlemeden birbirine değdirmeyin. Dikkat edin yalnız. E, bunu artıya bunu eksiye fark etmiyor. Bağladıktan sonra ışık yanacaktır. E, ve solüsyonu ısıtacaktır. Sonra buradan da buhar çıkacak. Şimdi aracımıza geçelim. Oradan devam edelim bakalım. İçine solüsyonu koyup devam edeceğiz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, solüsyonu içine koyduk şu an. Kabloları artı eksiye bağladık. Gördüğünüz gibi şu an ee, ampulümüz yandı. Kabarcıklar çıkmaya başladı. Bakalım birazdan da buhar çıkacak mı? İşe yarayacak mı? beş dakika içerisinde buhar çıkması lazım. Evet arkadaşlar, bakın makinemiz işe yarayacak mı? Buhar çıkmaya başladı. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Nasıl?
Güzel abi.
Ha?
Abi işte bize bunu.
Sihir gibi değil mi? Bir saniye. Şu an mahalleden arkadaşlar var. Onlar da arkada izliyor arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi makinemiz işe yarıyor.
O ne lan?
yüz elli lira makineye vermeye gerek yok arkadaşlar. on on beş liraya makinemizi hallettik.
Bir gibi oluyor daha daha.
Evet.
Olmuyor mu?
Arkadaşlar aracınız varsa getirin, yapalım sizinkileri de.
Yok abi yok.
Ha?
Bir bende var araç abi.
Motosiklet var. Öyle deniyoruz motosiklet.
Ha?
Bende araç var.
Bizim motoru deneyek.
Evet, sihir gibi. Evet arkadaşlar, e, yapmış olduğumuz makine, far parlatma makinesi işe yaradı. Görmüş olduğunuz gibi şunun ikisine bakın. İki fara da bakın. Eşitlendi iki farda. Gayet güzel. E, tutup da yüz elli lira far makinesi, e, buhar makinesi vermeye gerek yok. Yaklaşık bir dakikada kaynattı suyu. Buharı, buhar çıkmasına sebep oldu. Çok güzel bir şekilde de yaptık.
Give it to me like.